Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut Erdem. Uzun bir aradır yoktum. Bugün tekrardan video çekme isteği geldi diyeyim veya video çekmek istedim. Uzun zamandır aklımda vardı. 2 ay öncesinden İstanbul'a geldiğimden beri, üniversite hayatı başladığından beri diyeyim. Gerçek anlamda, yüz yüze anlamda online eğitimden sonra bir farklılık oldu. Herkes için olmuştur. Bir video çekeyim dedim. Bugün videomuzun konusunu başlıktan anlayacaksınız zaten. Kaldığım yurdun odasını, ondan sonra aşağıda böyle yurdun kendine has bulunan özel yerlerinde videolar çekeceğim. Yani yurdu birazcık tanıtmış olacağım size kendi çapımda. Detaylı bir şekilde olmayabilir. Çünkü ilk defa böyle bir vlog tarzında video çekeceğim. O yüzden anlayışınız adı altında bu videoyu çekeceğim. Ama eğer ki isterseniz detaylı bir yurt turu, bir yurdun bir videosunu çekmemi, bunu da düşünebilirim, aklımda olabilir. Şimdi size ilk baştan girişimi yaptım. Güzel bir giriş oldu umarım. Odanın içerisini tanıtacağım. Nasıl giriyoruz? Girdiğimizde bize ne karşılıyor? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Çok fazla lafı uzatmadan isterseniz videoya geçelim. Öncelikle şu koridordan geldiğimizde şurada odanın kapısı bizi karşılıyor. Kartımızla odanın kapısını açıyoruz. Yavaştan odaya giriyoruz. Girdik. Şimdi odaya girdiğimizde direkt böyle yatak, işte dolaplar. Sağ tarafında 3 tane dolap karşılıyor. Bu 1 ve 2, 1 ve 2 benim oda arkadaşımın dolabı. Üçüncüsü, birincisi benim. Bu 3-2 1'miş pardon. 3-2. Birincisi benim. İşte burada bir aynamız var. Şöyle. Bakalım bir. Şöyle bir aynamız var. Boy aynası. Burada işte sabahleyin okula gitmeden veya bir yere gitmeden kendimize bakıp kombinimize göre bir şeyler yapıyoruz. İşte ayna var orada. Buraya geldiğimizde benim çalışma masam burası arkadaşlar. Evet. Burada bir reklam yapmıyoruz. Burada bir reklam yok. Böyle işte okuma kitapları, çalışma kitapları. Şöyle bu videoyu şu zamanda çekmemin sebebi komiteden, yani sınavdan çıktım. Ve 2 günlük, yani tıp okuyanlar bilir. Komiteden sonraki 2 gün tatil gerçekten muazzam bir şey oluyor. Hani o kadar kısa süreli bir tatil ama insan doyasıya yaşamak istiyor. Yani öyle bir dinleniyoruz ki o tatilde. Yani bir aylık yorgunluğumuzu atıyoruz. Bizim bir ay oluyor komiteler.
O yüzden güzel oluyor. Burada işte kitaplarım var. Okuma kitapları, takvim, işte kalemlik. Bu bilgisayar çalıştığım zaman çok açık olmuyor. Bu kapalı oluyor. Genelde tablet üzerinden işimi görüyorum. Slaytlar üzerinden. Tablette de nasıl çalıştığımı eğer isterseniz anlatabilirim. Bilgisayar var. Oyun oynayacağım bugün arkadaşlar. Ne oynayacağım da şuradan göstereyim. Zaten önceden takip edenler bilir diyeceğim. Fare geldi. Valorant veya League of Legends oynayacağız. İşte LoL. Öyle söyleyebilirim. Yani oyun videosu da çekmemi isterseniz tekrardan güzel bir şeyler yapabiliriz onun hakkında. İşte burada kaldım, yattığım yatak. Yanında komodin. Bunun üstünde de işte TUS kitaplarım var. İşte biyokimyaydı. Burada da aynı şekilde TUS kitabım ve histoloji kitabım var. Maske var. Burada bu var. Bir de bu da benim dolabım. Yani bunun içerisinde genelde işte çay kahvenin yanında bulundurmak üzere atıştırmalıklar, aparatlar bulunuyor. Öyle söyleyeyim. Aperatifler bulunuyor. Burada oda arkadaşımın masası. O burada çalışıyor. Onun komodini, ondan sonra kaldığı yatak. Burada arkadaşımın kaldığı yatak var. Burada işte aşağıya inip çay kahve yapmak için bulundurduğumuz işte Nescafe Gold, ne bileyim böyle reklam yok. Çay, şeker bunlar bulunuyor. Burada da bir yatağımız var. Şu an boş, arkadaşımız gelmedi henüz. 3 kişilik odada kalıyoruz. Ama 3. arkadaşımız henüz gelmedi. İşte buraya eşyalarımızı, işte giysilerimizi çamaşırhanede yıkadıktan sonra kuruması için, beklemesi için burada tutuyoruz. Veya atıyorum giyeceğimiz eşyalarımızı veya böyle çantamızı falan genelde bunun üstüne atıyoruz. Yatağı bu şekilde kullanıyoruz bu yatağı. Burada bir tane televizyonumuz var. Televizyonu seyrediyor muyuz derseniz eğer çok nadir, hatta hiç seyretmiyoruz. Genelde ders çalışıyoruz. O da arkadaşım da tıpta okuyor. Yani genelde ders çalıştığımız için bu masada ve bu masada vaktimiz geçiyor. Ders çalışmadığımız vakitlerde de işte sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Yani arkadaşlar televizyonu kullanmıyoruz. Şurayı göstermedim. Perdeleri açalım. Şöyle. Bugün de hava yağmurlu sanırım. İstanbul'da yağmurlu bir gün. İstanbul'da sonbahar. Sonbahar ayı da bitti zaten. Aralık ayına girdik. Şöyle şurayı da açalım. Diyeceğim. Şöyle yapalım. Yani dışarısı da böyle. Yani kafeye bakıyor. Yani güzel.
Çok gürültü olmuyor en azından. Böyle burada işte bir askılığımız var. Buraya montumuzu, giysimizi, artık her şeyimizi buraya asıyoruz. Hırkaydı mırkaydı. Burada bardaklar var. İşte kağıt havlu. İşte soda moda falan bir şeyler aldık. Küçük bir mini buzdolabımız var. İçerisinde böyle bayağı bir şey yaptık. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bayağı şey dolu. Sonra işte burada tabak. Ya bunu yıkamamız lazım. Bunu unutmuşuz bak. İşte ıslak mendilli öyle şeyler bulunuyor. Bu odanın genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Girdiğimiz zaman buradan giriyoruz. Çalışma masam. Bu alanda yaşıyorum. Yani bu iki alan benim yaşantı <laughs> alanım. Yani dersi çalışıyorum. Oyun oynuyorsam oyunumu oynuyorum. Yorulduğum anda direkt yatağa kendimi atıyorum. Öyle güzel bir yanı var. Direkt yatak yanımda ama genelde kütüphanede çalışıyorum. 7/24 diyebilirim, kütüphanedeyim. Buraya akşam geldim veya hafta sonu burada çalışıyorum. Hafta sonu kütüphane pek açık olmuyor. Ondan dolayı burada çalışıyorum. Ayakkabılarımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra banyoyu gösterecek olursam çok detaylı bir şey. Şurada bir tuvalet ve banyomuz var. Işığını yakalım. Böyle bir kabin banyo. Böyle aynamız var. Şöyle göstereyim hatta. Arkadaşlar böyle. Burası benim kullandığım yer. Diş fırçam ve macunum var. Diş macunu. İşte bu şekilde bir şey düşündük. Bunu böyle yaptık yoksa kayıyordu. Süngerin üstüne koyduk sabunları. Yani banyoda böyle arkadaşlar. Yani kapattığımız zaman şu şekilde havluydu falan filan. Şurada havalandırması var, güzelmiş. Yani böyle. Altta da işte deterjan, ne bileyim işte kurutma makinesi falan filan bunlar bulunuyor. Oda vlogumuz, yani oda turu bu kadardı. Arkadaşlar oda vlogu böyleydi. Ama bugün şöyle bir şey düşünüyorum. Sadece oda vloguyla kalmayacak. Yurdun imkanlarını kullanma ölçüsünde size daha güzel bir içerik sunmaya çalışacağım. Oda vloguyla sadece kalmayacak bu video. Yarın da bir video çekmeyi düşünüyorum. Aklımda bir video daha var. Ama bu sefer yurtta değil dışarıda olacak. Öyle söyleyebilirim. Onun detayını vermeyeceğim şu an ama bir video daha gelecek. Oyun videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Oyun videosu da olsun. Çünkü onu belirtirseniz videosunu da çekebilirim, oyun videosunu da. Ama dediğim gibi çok fazla çekemem. Gerçekten yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Yoğun tempoda olduğumuz zaman da oyun oynamaya vaktimiz kalmıyor. Gerçekten kalmıyor. Ama bu tatil günlerinde Videolar çekip elimden geldiğince size oyun videosu da aktarabilirim. Bunun da benim bilgisinde olun. Öyle söyleyeyim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden bir ricam bu benim. Kaldığım yurtta Kampüs34 erkek öğrenci yurdu. Bunu web sitesine veya haritalarda arattığınız zaman zaten bulabilirsiniz. Altta Instagram linkini bırakacağım. Instagram adresini. Oradan bulabilirsiniz. Instagram'dan da bulabilirsiniz. Beni de alta bırakacağım. Yani iki tane Instagram adresi yazacak. Oralardan ulaşabilirsiniz. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Böyle arkadaşlar. Şimdilik buraya atlıyoruz ve sonraki aşamaya geçiyoruz. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi bir sonraki aşama olan yurdun özel, yani kendine has spor salonu olduğu yere geldik. Yavaştan içeriye geçelim. Şimdi burada yeni aletler de gelmiş şansımıza. Normalde şu aletler, şuradaki alet, iki tane alet yoktu. Bir tane daha alet gelmiş. Güzel olmuş bacak çalışmak için ve diğer bölgeler için. Burada bir koşu bandımız var. Koşu bantları iki tane var. Bisiklet var. İşte dumbbell var. Yani spor salonu böyle kendince, yani yurda göre bence güzel yani. Genişliği, büyüklüğü bence yeterli. Burada şimdi bugün spor yapacağız. Bunu da video alacağız. Güzel bir şekilde, editli bir şekilde. Umarım bugünkü vlog videomuzu beğenirsiniz. Yavaştan o seriye geçelim. Arkadaşlar makine çalışmıyor ama. Bir dakika. Makine bozuk.
A few moments later.
3-6. Abi yok. Spor yapacağız dedik, spor yapamıyoruz. Çalışıyordu normalde bu. Aha, çalışmaya başladı. Arkadaşlar şu an çalışıyor. Yavaştan başlayalım.
Aşağı bunda biraz sıkıntı çıktı. Şurada yapacağız hareketi. Devam edeceğiz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final
Tamam, dur.
3 hours later.
Ya. Makineyi ne hale getirmişler. Lan. Allah'ım sonunda çık. Şimdi biz bunu nasıl? Heh.
gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Arkadaşlar bugünlük vlogumuzun sonuna geldik. Ama çok güzel bir espri yapacağım. Reklamlarda gördüğümüz bir espri. Olduğu kadarıyla denize şu taraftan mı gitsek yoksa şu taraftan mı gitsek? Bu ince ayrıntıyı da vermek istedim. <laughs> Böyle de yapalım diye. Neyse özetle yani kısacası videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Elimden geldiği kadarıyla videolar, içerikler üretmeye çalışacağım. Sizin de desteğinizle bu şevkim, bu isteğim daha da artacaktır. Buna eminim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bay bay.